Herkese merhabalar, ben Emine. Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle, yapımıyla hem kolay hem gayet şık olan karnıyarık yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Yıkamış olduğum patlıcanları öncelikle şu sap kısmını şuradan şöyle uç kısmına yakın olarak kesip şu kısımlarını alıyorum. Ve şöyle özellikle bakın bu şekilde oval olacak şekilde dikkatli bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Bu şekilde tam uca gelmeden bu şekilde bırakıyorum. Umarım görünüyordur şu anda. Size nasıl gösterebilirim daha düzgün? Bunu yapmaya çalışıyorum. Bu kısmını da çok küçük yine bu şekilde çıkartıyorum. Şu kısmını oval olmasına dikkat edelim. Şimdi biraz da içini daha alacağız. Patlıcanları bu şekilde hazırlayalım. Temizleyip yıkamış olduğum patlıcanları bol suyun içine aldım ve şimdi şu, özellikle şu orta kısımlarına bolca tuz döküp on beş dakika bu tuzlu suyun içinde bekletip patlıcanların acısının çıkmasını sağlayalım. Yıkayıp kağıt havlu yardımıyla kurulamış olduğum patlıcanların her tarafını yağlayalım. Patlıcanları önce ısıtmış olduğum iki yüz dereceli fırında patlıcanlar yumuşayana kadar pişirmek üzere fırına götürüyorum. Patlıcanlar fırında pişerken biz de iç harcını hazırlayalım. Isınmış olan tavama yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım ve şimdi üzerine yaklaşık iki yüz elli gram kadar kıymayı alıp kıymamızı kavuralım. Suyunu bırakıp çekmiş olan kıymanın üzerine şimdi iki adet çok küp küp küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanı ve üç adet de yeşil biberi alıp hepsini bu şekilde iki dakika kavuralım. Soğan ve kıymanın üzerine patlıcanlar içinden çıkan iç harcını, bunları da yine aynı şekilde ben tuzlu suda beklettim. Acısı çıktıktan sonra suyunu sıkıp tavanın içerisine alıyorum. üç adet de rendelemiş olduğum sarımsağımı alıyorum. Ve şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı da karabiber ilave ederek hepsini bu şekilde iki dakika daha kavuruyorum.
Tavaya iki yemek kaşığı domates biber karışık salçamızdan alıp bir dakika kadar kavuruyorum. Salça kokusu çıkması için. Tavaya iki adet olgun rendelemiş olduğum domatesi alıp yine bu domateslerimizi de bir dakika bu şekilde kavuralım. Malzemelerin üzerine bir su bardağı dolusu sıcak suyu ilave edip şöyle hemen bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp ocağımın altını da kısa getireceğim. Suyunu çekene kadar pişirmeye bırakacağım tavamı. Patlıcanlar otuz dakikanın sonunda çok güzel lokum gibi piştiler. Tabii çok sıcak şu an. Şimdi fırından çıkarttım. Hem patlıcanlar sıcak hem de iç harcımız sıcak. Hemen şimdi bunu da ocaktan aldığım gibi her iki sıcak malzemeyi birbiriyle buluşturuyorum. Bu şekilde iç kısımlarını dolduralım. Patlıcanların üzerlerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini alıyorum. Üzerlerine de hafif şöyle toz kırmızı biber serpiyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Şimdi tepsimi tekrar aynı iki yüz dereceli şu an çalışmakta olan fırınıma sadece kaşar peynirleri eriyip renk alana kadar fırına götürüyorum. Karnıyarığımız gerçekten çok güzel oldu. Hem çok şık hem lezzetli hem de görüntüsü gerçekten iştah kabartıyor. Umarım sizler de bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.